Çocuklar merhaba, yine bir din kültürü dersiyle birlikteyiz. Son ünitemize gelmiştik. Son ünitemiz toplumumuzu birleştiren temel değerler vardı. Dini değerlerden biri de kandil geceleriydi. Kandil gecelerini bugün sizlerle işleyeceğiz. beş tane kandil gecemiz var çocuklar. Önce kandil nedir? Niye kandil gecesi denmiş? Nereden geliyor? Bunlar üzerine biraz duracağız. Sonra beş tane kandil gecemizi isimleriyle birlikte biraz bir tafsilatlı bir bilgi şeklinde göreceğiz. Müslümanların mübarek olarak kabul edip çeşitli etkinliklerle kutladığı bazı geceler var. Bunlara kandil geceleri deniyor. Müslümanlıkta, yani İslam dininde mübarek sayılan geceler Osmanlı padişahlarının, burası önemli, üçüncü Selim döneminde, yani bin beş yüz altmış altı ile bin beş yüz yetmiş dört yıllar arasında camiler aydınlatılıp minareler kandillerle yakılıyor, kutlanıyor. Yani yakılıyor derken kandiller yakılarak camiler aydınlatılıyor ve bugünler kutlanıyor. İşte bundan dolayı da kandillerden dolayı bu geceler kandil geceleri denmiş. Kandil geceleri beş tanedir temelde. Bunlar nedir? Mevlid kandili, Regaib kandili, Miraç kandili, Berat kandili ve Kadir gecesi. Şimdi bunları sırasıyla göreceğiz tabii ki. Evet, bilgi notunda kandil gecelerinin zamanı ay takvimine göredir. Burası gerçekten önemli. Yani miladi takvim değil de hicri takvime göre kullanılıyor. O yüzden kandiller ne yapıyor? Değişiklik gösterebiliyor. Mesela diyelim ki Berat kandili bu e, yıl yedi Nisan'da, sekiz Nisan'da kutlandıysa seneye ne yapıyor? on bir gün geriye geliyor ve Mart ayında, Mart ayının sonlarına doğru kutlanabiliyor. Bu diğer aslında bayramlar için de böyledir. Yani Ramazan bayramı, Kurban bayramı için de böyledir. Evet, buna göre Mevlid Kandili Rebiülevvel ayının on ikinci gecesidir. Mevlid Kandili Peygamber Efendimizin doğumuyla alakalı olan kandil gecesiydi. Regaib Kandili ne zamanmış? Recep ayının ilk cuma gecesiymiş. Bu Recep ayı da Rebiülevvel ayı da hicri takvimin aylarıdır. Yani miladi takvimin ayları değildir. Bizler kullanmıyoruz bunları. Evet, Miraç Kandili yine Recep'in, Recep ayının yirmi yedinci gecesine tekabül ediyor, denk geliyor. Berat Kandili de Şaban ayının on beşinci gecesine denk geliyor. Kadir Gecesi ne zamanmış? Ramazan ayının yirmi yedinci gecesi olarak kutlanıyor. Ancak Kadir Gecesi için şöyle bir şey söyleyebilirim. Kadir Gecesi'nin aslında net bir tarihi verilmemiştir. Peygamber Efendimiz bazı hadislerde diyor ki Kadir Gecesi'ni Ramazan'ın son on ayında arayın. Son on ayını değerlendirin demek istiyor aslında. Tekli gecelerde arayın, yani yirmi bir, yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi dokuz gibi gecelerinde arayın diyor. Farklı hadislerde farklı bilgiler veriliyor ama net olarak bilinmiyor. Ancak halk arasında biz de ne yapıyoruz? yirmi yedinci gecesi olarak kutlamaya çalışıyoruz.
Evet, şimdi bunları detaylı olarak göreceğiz. Mevlid kandili. Mevlid kavram olarak doğum demektir. Doğum zamanı, doğum yeri anlamlarına geliyor. Doğumdan maksat Peygamber Efendimizin doğumudur aslında. Mevlid kandili Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem doğumunu kutlamak amacıyla kutlanıyor. Hazreti Muhammed'in Rebiülevvel ayının on ikinci gecesinin doğduğu doğumuyla dünyayı şereflendirmesi hem Müslümanlar için hem de insanlık tarihi için dönüm noktalarından biridir. Allah Resulü Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tebliğ ettiği dinle, ortaya koyduğu evrensel ilkelerle, getirdiği ahlak anlayışıyla insanlık tarihini değiştirmiştir gerçekten. Bu önemli olay da Müslümanlarca her yıl Mevlid Kandili olarak kutlanıyor. Kandil vesilesiyle Peygamberimizi tanıtıcı paneller, konferanslar, programlarda düzenleniyor. Hatta belki bilirsiniz kandil simitleri bile yapılıyor çocuklar. Tabii kandil simit sadece Mevlid Kandili değil, bütün kandillerde yapılıyor. Evet, bir diğer kandil gecemiz Regaib Kandili. Regaib, rağbet edilen demek aslında. Çok istenilen şey demektir. Regaib Kandili ne zaman? Recep ayının ilk cuması. İlk cuma gecesi dedik ve bu gece Müslümanlarca önem verilen bir zaman dilimi diyoruz. Müslümanlar Regaib Kandilini ne yapıyor? Gün ve gündüzü, gündüzü ve e, gecesiyle kutluyorlar. Yani gündüzünü oruçlu geçiriyorlar. Gecesinde de Kur'an okuyarak, ilahiler okuyarak değerlendirebiliyorlar. Dualar ederek değerlendirebiliyorlar. Regaib Kandilini nafile namaz kılmak önemli gerçekten. Kur'an okumak, dua etmek önemli. Bunlar yapılarak değerlendirilebilir. Ayrıca insan işlediyse bazı günahları bilerek ya da bilmeyerek bu günahlardan dolayı Allah'a tövbe edebilir. Çünkü bu gece önemli bir gece. Herkes Allah'a rağbet ediyor. Allah böyle bir gecede ne yapıyor? Onların duasını kabul etmek istiyor tabii ki. Bir diğer kandilimize geliyoruz. Miraç kandili. Miraç yukarı çıkmak, aslında yükselmek demek. Peygamber Efendimiz de aslında bir yükselişi var. Allah katında bir yükselişi var. Onu konu ediniyor. Hazreti Peygamber, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gece Allah'ın izniyle Mekke'den, Mekke'de bulunduğu yerden alınıp Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ya, Kudüs'te Mescid-i Aksa var, oraya götürülüyor. Oradan da Allah katına yükseltiliyor. Yani yükseltilme kısmına Miraç deniyor. Miraç kandili deniyor. Ama Mekke'den Kudüs'e gitmesine de İsra deniyor. Gece yürüyüş demek. Çünkü Peygamber Efendimiz gece götürülmüş oraya. Evet. <clears throat> Allah Resulü'nün Mekke'den Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ya götürülmesine İsra, yani gece yürüyüşü, Allah katına yükseltilmesine de, yükselmesine de Miraç yani yükselme deniyor. Bu olayın gerçekleştiği Recep ayının yirmi yedinci gecesi de Miraç Kandili olarak kutlanılıyor Müslümanlar tarafından. Evet, daha önce İki vakit olarak kılınan namaz Miraç gecesiyle beş vakite çıkıyor. Daha önce iki vakit olarak kılınan ne oluyor namaz? Beş vakite çıkmış oluyor Miraç gecesiyle birlikte. Evet. Mescid-i Aksa Kudüs tabi eski bir, yani çok eski olmasa da eski bir fotoğrafı Mescid-i Aksa'nın bu. Etkinlik sizlere ödev olarak çocuklar, kandillerde neler yapılır? Mesela camilerde mevlid okunur, kandil simidi satılır, dua edilir, tövbe edilir, namazlar kılınır. Sizler de bunları yazabilirsiniz. Berat kandiline geldik. Bir diğer kandilimiz. Beraat kavramı kurtulmak demek aslında. Sözlükte kurtulmak demek. Bizler de günahlarımızdan beraat etmek istiyoruz aslında bu gecede. Berat kandili Şaban ayının on beşinci gecesinde kutlanıyor. Biliyorsunuz geçen yedi Nisan gecesi de kutlanılan e, Berat kandiliydi. Geçen e, yani kısa bir zaman önce kutlamıştık. Müslümanlar bu geceyi ne yapıyor? Cehennemden kurtuluş için bir fırsat olarak görüyorlar. Dua ediyorlar Allah'a ve Allah'tan rahmet ve merhamet istiyorlar. Evet, son gecemiz, son kandilimiz Kadir Gecesi. Kadir kavram olarak sözlükte hüküm, kıymet, şeref, yücelmek anlamlarına geliyor. İslam'ın temel kaynağı olan Allah'ın insanları doğru yola iletmek amacıyla gönderdiği yüce kitabımız Kur'an-ı Kerim Ramazan ayının yirmi yedinci gecesi indirilmiş. Kadir Gecesi indirilmiş. Yani bu önemli olay da toplumumuzda Kadir Gecesi adıyla kutlanmaktadır. Kadir Gecesi'nde Kadir Gecesi'nde de diğer mübarek gecelerde olduğu gibi nafile ve kaza namazı kılmaya, dua etmeye, Allah'tan af dilemeye, Peygamber Efendimiz'e çokça salavat getirmeye, hayır yapmaya önem veriliyor. Bunları biraz açıklayayım isterseniz. Nafile namaz ne demek? Beş vakit namaz dışında kılınan namazlara, ekstra kılınan namazlara nafile diyoruz. Kaza, kaçırdığımız farz namazlar için kullanılan bir, yani kılınan namaz yerine geçer kaza namazı. Dua etmek biliyorsunuz zaten. Allah'tan af dilemek, bir de salavatı size açıklayayım. Salavat Peygamber Efendimiz'e dua etmek demek aslında. Bunun farklı çeşitleri var. Mesela Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Mesela şurada gördüğünüz S A V kısaltması sallallahu aleyhi ve sellemin kısaltması yine Peygamber Efendimiz'e bir salavat çeşididir. Hayır yapmak, hayır yapmak da iyi işler yapmak demek aslında. Evet, bu gördüğünüz kandillerde, camilerde Kur'an ve Mevlid okuma, dua edilmeye bir temsili bir fotoğraf diyebiliriz. Kandillerde camilerimiz ibadet için gelenlere dolup taşıyor. Bu gecede hep birlikte huşu içinde namaz kılınıyor. Huşu ne demek? Yani tüm dikkatiyle Allah'a yönelerek demek. Allah'a dua ediliyor. Müslümanlar namaz bitiminde birbirlerinin kandillerini tebrik ediyorlar, birbirleriyle konuşuyorlar, görüşüyorlar, dertleşiyorlar. Tabi maalesef bu son dönemde yaşanılan koronavirüs hadisesinden dolayı camilerde son zamanlarda kandillerde kutlanamıyor. İnşallah En kısa zamanda kutlanmaya başlanır diyelim. Birbirlerinin sıkıntılarına haberdar oluyorlar. Komşular, akrabalar birbirlerinin kandilini tebrik ediyorlar. Böylece bir sosyal dayanışma, kaynaşma, toplumsal bir bütünleşme de sağlanmış oluyor. Evet, etkinlikte Kadir Suresi, beş ayetten oluşan Kadir Suresi vardır. Bununla alakalı sizden istenen Kadir Gecesi'nin önemini sınıfta arkadaşlarınızla değerlendiriniz diyor. Tabi sınıfta olmadığımız için sizler de evde, ailenizde kısaca değerlendirip üç beş bir kelime, bir üç beş cümle yazabilirsiniz çocuklar. Kadir Gecesi'nin, Kadir Suresini ben size okuyayım. Biz onu, yani Kur'an-ı Kerim'i Kadir Gecesi'nde indirdik. Kadir Gecesi'nin ne olduğunu sen bilir misin? Kadir Gecesi bin aydan daha hayırlıdır. Buraya bir not düşeceğim. Kadir Gecesi bin aydan hayırlıdır ancak içinde Kadir Gecesi olmayan bin aydan daha hayırlıdır. O gecede Rablerinin izniyle melekler ve ruh, yani Cebrail aleyhisselam, o da bir melek, her iş için iner dururlar. O gece esenlik de olur ta fecrin doğuşuna, yani güneşin doğuşuna kadar deniyor. Çocuklar, ünitemiz burada bitmiş oluyor. Ben daha önce size link olarak ödev veriyordum. Bu haftaki ödevimiz ne olacak çocuklar? Ünite değerlendirme soruları olacak. Bunları sizler evde çözüp bana ne yapıyorsunuz? Geri dönüş yapıyorsunuz. Evet, dersimiz burada bitiyor. Beni sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.